Ve sen de Ned Stark'ın piçisin değil mi? Seni kızdırdım mı üzgünüm. Ama piçsin sonuçta.
Lord Eddard Stark benim babamdır.
Ve Lady Stark annen değil. Bu da seni piç yapar. Sana biraz tavsiye vereyim mi piç? Ne olduğunu asla unutma. Dünyanın geri kalanı unutmaz. Onu zırh gibi taşırsan asla sana zarar vermek için kullanmazlar.
Sen piç olmaktan ne anlarsın ki?
Bütün cüceler babalarının gözünde piçtir.